Hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. L G S ve Lise Hocam kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz efendim. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? O çok sorduğunuz soruyu cevaplamaya çalışıyoruz. Öğretmenim ben konuyu anlıyorum ama yeni nesil sorulara gelince yapamıyorum. Bir soruda on dakikam gidiyor, beş dakikam, altı dakikam gidiyor. Kafam böyle kazan gibi oluyor ve yoruluyorum ve ondan sonra da bırakma hissiyatı geliyor dediğinize evet, duyar gibi değilim, duyuyorum. Bununla ilgili çok fazla e, mesajlar geliyor. Şimdi öncelikle bununla ilgili çözüm bulacağız bugün. Tabii ki sen de bu çözümlere destek vermen gerekiyor. Yani uygulaman gerekiyor ki onları en azından halletmen lazım. Çünkü şöyle şeyler var. Ya öğretmenim benim şöyle bir sorunum var. Sorunun nasıl çözüleceğini anlatıyorum ama sen bununla ilgili hiçbir gayret göstermiyorsun. Tekrar diyorsun ki öğretmenim benim bu sorunum hala geçmedi. Geçmez çünkü sen bununla ilgili Ee, şeyleri, çözümleri kendin de uygulamıyorsun. Uygulaman lazım öncelikle. Ama sabırlı olarak uygulaman gerekiyor. Ben de elimden geldiğince sizlere destek olacağım. Şu an saati görüyorsunuz arkadaşlar, on beş on yediyi gösteriyor ve yanında da tabii ki solamatımızı görüyorsunuz. Solamatımız da güzel bir kaynak oldu. Sizlere faydalı olabilecek, yeni nesili çözdürecek bir kaynak oldu. O yüzden onu da tabii ki öneriyoruz. Şimdi bununla ilgili zaten öneri videoları beş altı tane kitap önermiştim arkadaşlar. Onu da şuraya yukarıya bir yere koyayım. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi biz sizler için çalışmaya devam ediyoruz. Ara tatilde kamp oluşturacağız. L G S kısmını, L G S matematiği hızlı bir şekilde bitireceğiz. Onlarla ilgili karışık sorular, denemeler çözeceğiz. Yani bu kısımda sizlere çok fazla destek olacağım. İlk kısmımızda tabii ki okula kadar ilerlediğiniz kısmı anlatacağız. Zaten kareköklü ifadelere kadar anlattık. Şimdi aralıkta yani ara kampımız oluşacaktır arkadaşlar bir, bir haftalık ve orada da genel bir tekrar amaçlı ve genel bir soru çözüm kampı oluşturacağız ve sizlere bu şekilde faydalı olmaya çalışacağız. Sizler de onları tabii ki takip etmek, kaçırmamak adına abone olmayı unutmayın. Teşekkür ediyoruz. Bu videoda like atarsanız bizi sevindirirsiniz. Şimdi öncelikle size bir soru soruyorum. Sorum şudur. Bir tane parkur gördün, tamam mı? Yani parkuru görüyorsun. Parkur dik bir parkur. Şöyle dik bir parkur. Oraya koşarak çıkman gerekiyor. Daha tepesine kadar çıkman gerekiyor. Şimdi öncelikle hemen bir anda ulan ben çıkarım bunu falan filan deyip hazırlanıp pat diye çıkarsan ne olur, sonuna kadar gelemezsin. Yani sıkıntılar çekersin. Yani nefes nefese kalırsın. Çok yorulursun. Doğru mu? Doğru. Peki sen bununla ilgili bir çalışma yapsan, işte pratik yapsan, işte kondisyonunu arttırsan, böyle üç beş gün çalışsan o parkuru daha rahat bir şekilde geçebilirsin. Belki de çalışmadan, hazırlıksız gitsen çok yorulup on dakikada gideceksin ama hazırlan, hazırlıklı bir şekilde gidersen, o kondisyonu sağlarsan e ondan sonraki süreçte belki de üç dakikada çıkacaksın, onu bitireceksin o parkuru. Şimdi buradan şunu anlamamız gerekiyor. Sizler de direkt yeni nesil sorulara atlamayın arkadaşlar. Ya öğretmenim benim arkadaşım işte Okyanus Master çözüyor. Çok zor sorular varmış. Benim de çözmem gerekiyor. Arkadaşlar herkesin seviyesi bir değil ki şu an. Yani E, yedinci sınıftan itibaren iyi bir şekilde çalışıp çok iyi şekilde çalışanlar vardı ve onlar bu şekilde ilerliyorlar. Onlarda sıkıntı yok. Ama mesela genel olarak baktığımda sekizinci sınıfta başlayıp yedide böyle tek tük çalışıp sekizde başlayanlar için söylüyorum. Daha seviyeniz orta seviye, daha üst seviyede değilsiniz. Daha yedi ayınız var, daha başlangıçtasınız. O yüzden kendinizi hemen kasıp da zor sorulara atlamayın arkadaşlar. Biz ne yapacağız? Seviye seviye, seviye seviye yavaş yavaş gitmeniz gerekiyor. Matematik işi gerçekten de sabır işidir arkadaşlar. Bir bakmışsın her şey böyle, yani böyle çözülmüş, böyle bir rahatlamışsın, böyle kuş gibi olmuşsun ve uçuyorsun artık yani. Bu duruma geleceksin. Nasıl? Sabrederek geleceksin. Nasıl? Kolay, orta, zor şeklinde giderek yapacaksın. Hedeflerini, hedeflerini bitirerek gideceksin. Mesela şöyle söyleyeyim, yedinci sınıf öğrencimiz var. Yani özel ders veriyorum ve şu an yedinci sınıf bütün matematik konularını bitirdik. E, şimdi ne yapacak biliyor musunuz? Bununla ilgili bol bol deneme çözecek. O kısımları hallettikten sonra sekize başlayacağız. Yani bak şunu demek istiyorum. Bir şeyi tamamen bitirmemiz gerekiyor. O bir şey nedir? Mesela birinci ünite, ikinci ünite. Nasıl bitireceksin bir hemen tamamen? Öncelikle konularla ilgili hiçbir eksiğin olmayacak. Zaten sıkıntımız yok konularla ilgili. Zaten onunla ilgili temel sorular da çözün. Kavrayın onu. Ondan sonra onun üstüne tık bir tık sorular çözün arkadaşlar. Orta seviye sorular çözün. Bununla ilgili diyorum ya ben size. Şu Solomat'ı arkadaşlar sizler için yaptık, tasarladık. Güzel bir kitap oldu. Bununla ilgili kolay, orta, zor, hatta kazanımlarla ilgili bilgiler bile var burada. Yani senin e, gerçekten de bunu alıp birinci dönemi tamamen iyi bir şekilde bitirmeni sağlayacaktır. Ondan sonra sen orta seviyenin bir tık üstü olup sonra sadece soru bankası olup yeni nesil olanlarla savaşacaksın. Onlar içerisine gireceksin, onları çözmeye başlayacaksın. Bu şekilde yani. Şimdi sen bunu halledersen, yani şunu diyorsan ki ya öğretmenim ben orta kolay da çözdüm, orta da çözdüm, bende sıkıntı yok ama zora geçince sıkıntım var. Şimdi arkadaşlar bu kısımda da baktığımızda matematik de gerçekten de yorucu. Matematik gerçekten de yorucu. Neden? E çünkü okuyacaksın, yorum yapacaksın, bir şeyler anlamaya çalışacaksın ve işlem yapacaksın. Çok fazla şey var yani. Zihninizi yorabilecek olaylar var. E şimdi baktığımızda fen bilimlerine bakıyorum. E, fen bilimlerinde biraz bilgi, biraz yorum, tamam. Soruyu cevaplaştırır. Yani soruyu getirir sana. Ama e, o kısımda matematik kısmını değerlendirdiğimizde diğer derslerden daha farklı bir ders aslında. Çünkü her şey var içerisinde. İşlemi var, yorumu var, okuyup anlaması var, bilmem nesi var. İşte e, görüntüleri analiz etmen gerekiyor. Ne anlatıyor sen sana mesela? Bunların hepsi olduğu için biraz sıkıntılar yaşayabiliyorsunuz. Bunun için önerim şudur. Yapamadığın sorular kısmı. <laughs> Şöyle diyenler var ya, şöyle diyenler var ya. Hocam herkes bana soru çöz soru çöz diyor ama ben hiç çözemiyorum ki, bir tane bile çözemiyorum. Yapamadığın, yapamadığın soruları e, işte e, biriktir. Bakıyorum zaten kitabın yüzde seksenini çözemiyorum falan diyenler olabiliyor. Şimdi arkadaşlar diyorum ya sabredeceğiz ama sabırlı olmanız gerekiyor. Zor bir iş, kolay bir iş değil.
Değil. E, bununla ilgili size önerim şudur. Bakın bir tane ilk sorusu olsun, tamam mı? Hiç görmemişsin yeni nesil soru ilk sorusu. Ve o ilk sorusuna sen bir kere ilk, ilk defa görüyorsun. Bak bu bizde de oluyor. Yani mesela o kadar soru çözüyoruz ama mesela hiç daha önceden karşılaşmadığımız bir soru gelince onu da biz de takılabiliyoruz. Yorum yapmakta zorluk çekiyoruz. Zaman alıcı sorular olabiliyor. Yani ben senden şunu istiyorum. İlk defa gördüğün bir soru tipinde karşılaşırsan zaman ayır ona. Onu öğrenmeye çalış. Bu çok değerlidir aslında. Seni üst seviye taşıyacak olan budur. on dakika mı? Ver on dakikanı ya. Ver yani, öğren onu. Bakın onu öğrendikten sonra bir daha karşına gelirse belki de on dakika değil de beş dakikada çözeceksin. Sonra bir daha karşına geldiğinde belki de iki dakika, üç dakika, iki dakika çözeceksin. Onunla ilgili bir örnek çözdüğün için, o tipe alıştığın için sana zorluk çıkarmayacaktır. O yüzden çözebildiğiniz kadar soru çözün, çözemediklerinizi öğrenmeye çalışın ve bu şekilde ilerlerseniz bu işi halledeceksiniz. Ben inanıyorum, yani yapabileceğinize kesinlikle inanıyorum. Sizler de lütfen kendinize inanın arkadaşlar. O inancınız olsun. Çünkü sizler çok şey başaracaksınız. Gidip o liselere kendi adınızı yazacaksınız. Ben inanıyorum. E, bu kısımda sonuçlarınızın çok güzel geleceğine inanıyorum. Bununla ilgili de hani o liseler kazanılacak diyoruz ya, biz de işte sizlere o liseleri kazandırabilmek için böyle ekranların karşınız, karşısındayız. E, ve e, o bağı ben hissediyorum. Yani gerçekten de güzel mesajlar geliyor, teşekkürler geliyor. Ben de teşekkür ediyorum. Ya ben gerçekten de bu kısımda mutluyum. Size faydalı olmayı, olabilmeyi çok istiyorum ve devam da edeceğim. Çünkü lise gerçekten önemlidir. Bununla ilgili ayrı, ayrıyeten Bununla ilgili ayrıyeten bir video çekeceğim zaten. Ee, lisenin önemi neden çok önemlidir diye. Ee, önemli olan kısım budur. Ee, sizin zaten sınav haftanız geliyor. Biraz böyle sınav haftanızda biraz dinlenmenizi kesinlikle öneririm. Yani sınavlara çalışırken biraz daha dinlenin istiyorum. Zaten o kısımdan sonra, sınav haftasından sonra ki bir haftanız daha var. Sonra da ara tatil geliyor ve iki haftalık muhteşem bir e, çalışma fırsatı bulabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden bu kısımda yani şu önümüzdeki hafta biraz dinlenmeli ilerleyin. Ondan sonra şarj olduktan sonra da muhteşem bir şekilde o iki haftayı çok iyi bir şekilde geçirin ve e, kendinizi geliştirin arkadaşlar. Yeni nesillerde takılmamak adına da yani bol bol ben kitap okumanızı kesinlikle öneriyorum. E, kitap okumak e, ve o kitap okuyarak Türkçemizi geliştirebilmek ve parçada bize ne anlatılmak isteniliyor, görselde bize ne anlatılmak isteniliyor, onu aktarabilmek, onu e, yorumlayabilmek çok önemlidir. Bir de görsel okumanızı arttırmaya çalışın arkadaşlar. Baktığımızda matematik kısmında görselliğe önem veriyorlar. İşte ne bileyim adam işte park veriyor, bahçe veriyor, onların alanlarını hesaplattırıyor. Ne bileyim adam banyo veriyor, banyoya fayans döşetmeye çalışıyor, bilmem neler yapıyor. <laughs> Ne, neye alaka var? Bir tane de hatta soru vardı. Bir tane çocuk vardı, tamam mı şimdi? Çocuğu koymuşlar ön tarafa. E şöyle yamuk yumuk gidiyor. Tamam diyor, diyor biri de diyor, çıkmış demiş ki ya bu niye yamuk gidiyor kardeşim ya, dümdüz gitse yani, niye böyle, niye, ne bu fantezi falan diyor. Yani bizi niye o kadar uğraştırıyorlar gibi. Yani aslında E, olay şu. E, dümdüz gitme kısmı varken, yani kulağı buradan tutmak varken şuradan tutturmaya çalışıyorlar arkadaşlar. O yüzden aslında aynı şeyler ama biraz daha kafanızı karıştırmaya çalışıyorlar. Bence siz buna ye, yani bu yeme takılmayacaksınız. Sizler çok iyi bir şekilde halledeceksiniz. İnşallah o liseleri kazanırsınız. Yorum kısmına da şöyle bir gelir misiniz? O liseler kazanılacak hocam. O liseleri kazanacağız der misiniz? Bir göreyim sizleri. E, şimdilik kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi yanınızda olmaya devam edeceğiz. Kampları oluşturmaya devam edeceğiz. Öncelikli olarak sabırlı olmanızı isteyeceğiz. Daha yolun başındayız. Sıkıntı yapmayın, sakin olun. Ama lütfen bitire bitire gitmeniz gerekiyor. Arkanızda bir eksik bırakmayın ve o kısımda zaten eksiklerinizi tamamlayarak giderseniz bu işi halledersiniz diye düşünüyorum. Şimdi kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere efendim. Allah'a emanet. Güle güle.